Merhaba değerli izleyicilerim. Uzun zamandır video çekemiyorduk. Bugün işlerim yoğundan dolayı bugün bir fırsat oluştu. Bazı konularda bilgilendirme yapmak istiyorum. Geçtiğimiz 30 Kasım'da başlayıp 12 Aralık'ta biten bir toplantı vardı. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Dubai kentinde devam eden COP28 dediğimiz bir toplantı. Nedir COP28? Birleşmiş Milletler'in Taraflar Konferansı, iklim krizi, iklim değişikliğine ilişkin uzun zamandır toplantılar yapılıyor. Uzun zamandır çalışmalar yapılıyor. 1992'den beri bir pandemi döneminde aksayan bazı noktalar oldu. Onun dışında bütün yıllarda bu toplantılar gerçekleşti. Şimdi bizi nasıl ilgilendiriyor? Özellikle çevre yönetim sistemi belgelendirmesi yapan kuruluşların, çevre yönetim sistemi kuran işletmelerin önümüzdeki yıllarda daha çok çalışmaları, <laughs> daha çok kendilerine iş geliyor. Onu söylemekte fayda var. Özellikle sertifikasyon kuruluşlarına. Ki şunu söylüyor Birleşmiş Milletler, özellikle bize bütün topluma söyledi. Efendim, sürdürülebilir kalkınmanın 3 ayağı var. Bunlardan bir tanesi çevre, bir tanesi ekonomi, bir tanesi toplum. Bu üç ayakla siz sürdürülebilir kalkınmaya ulaşabilirsiniz. Eğer ki çevrenizi koruyacak tedbirleri alamazsanız sürdürülebilir kalkınma boşa düşecektir. Bu noktada COP28 toplantısında bazı ciddi kararlar alındı. Bunlardan bir tanesi şu arkadaşlar, önemli bir karar, sürdürülebilir ürünler. COP28'in katılan ülkelerin üzerinde anlaştığı maddelerden bir tanesi sürdürülebilir ürünler. Bununla ilgili de Uluslararası Standart Teşkilatı'nın efendim yayınlamış olduğu standart serisi var ki bu COP28'de alınan bu kararların oraya doğru hedeflendiği ortaya çıktı. Nedir bu? Çevresel ürün beyanları standartları, yani ISO 14020 standartlar serisi. Ki neyi gösteriyor bize ISO 14020 standartlar serisi? En az olumsuz potansiyel veya gerçek çevresel etkiye sahip ürünlerin seçilmesi, bunların satın alınması, efendim, bunların kullanılması, bunları teşvik edebilmek için de çevresel beyanlar, kendi kendine beyan edilen çevresel iddialar, eko etiketler, çevresel ürün beyanları ve bunlarla alakalı ayak izi, yani karbon ayak izi, su ayak izi gibi iletişimler, bunların çevresel yönleri ve çevresel etkilerini iletmek için ilkeleri tanımlar 14020 standardı. COP28'in biraz önce söylediğim ilgili anlaşma metninde 14020 ile ilgili önümüzdeki dönem kuruluşlara çok işler düşecektir. Görülen o. Bir diğer nokta şu üzerinde durulan 14090 standart serisini ilgilendiren bir nokta. Bu da şu, iklim değişikliğine uyum konusu. İklim değişikliğine uyum konusunda da uyum kapasitesinin oluşturulması. Efendim dayanıklılığın, yani Ülkelerin dayanıklılığının güçlendirilmesi iklim krizine karşı, kırılganlığın azaltılması ve bunların neticesinde uyum döngüsüne ilişkin bir risk etki değerlendirmesinin planlanmasının, uygulanmasının, izlenmesinin, değerlendirilmesinin ve öğrenmeden oluşan bir süreç oluşturması gerekliliği COP28 toplantısında yine üzerinde anlaşılan noktalardan bir tanesidir. Orada da bizi nereye götürdü biliyor musunuz? 14090 standart serisi. 14090 standart serisi şunu söyler bize. Kuruluşlara risk ve etki değerlendirmeleri yapma ve kendilerine özgü iklim zorluklarına özel etkili uyum yanıtları oluşturma konusunda rehberlik eder. Ki bu standartlar da herhangi bir kuruluş için efendim iklim değişikliğinin uyum planlaması ve izlenmesi ve değerlendirmesi için kritik araçları tanımlamaktadır ki burada da COP28 toplantısında bu nokta özellikle vurgulandı. Yani 14090 standartlar serisi önümüzdeki dönem en çok duyacağınız standartlardan bazıları olacak. Bir diğer nokta yeşil finans. Burada da ilgili iklimle ilgili finansal risk değerlendirmesi ve yönetiminin iyileştirmesi tüm coğrafi bölgelerde ve sektörlerde iklim finansmanına erişimin sağlanması veya arttırılması ve iklim eylem uygulaması için vergilendirme de dahil olmak üzere yeni ve yenilikçi bir finansman kaynaklarının oluşturulmasının hızlandırılması ve böylece de zararlı efendim teşviklerin azaltılmasının sağlanması amacıyla hükümetlerin, merkez bankaların, efendim ticari bankaların, kurumsal yatırımcıların, diğer finansal aktörlerin rolü. Bu COP28'deki anlaşma metinlerinden bir tanesi. Burada da ISO 14030 standart serisine yönlendirildi. Ne demektir bu ISO 14034 standart serisi de? Yeşil kredilerin ve yeşil tahvillerin oluşturulması için özel gereklilikleri tanımlayan standartlar serisi.